Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese hayırlı günler diliyorum. Evet. E, bu videomuzda yine sizlere çok enteresan bir olaydan bahsedeceğim arkadaşlar. Bugün bizzat yaşadığım bir olayı anlatacağım. Evet, böyle hani hortumları hep görürüz, çok şaşırırız ve hayretle izleriz ve ürperti verici bir şekilde etkileniriz hortum gördüğümüz zaman ve gerçekten böyle bir şeyle karşılaştığımız zaman da insan çok tuhaf hissediyor, farklı bir duygu ve düşüncelere kapılıyor. Bugün bizzat hortumu çok yakından gördüm arkadaşlar. Ee, öyle çok büyük hortum değil tabii ki ama e, çok yakından gördüm ve telefonla yetişebildiğim kadarını çektim. Onu sizlerle paylaşacağım. Gerçekten çok enteresan bir görüntüydü. Ee, şimdi şöyle bir olay oldu bir de. Hortum başladı. Fındık harmanındayız bugün. Ee, birkaç çuval, branda türü malzemeler var etrafta. Başkalarına da ait malzemeler, bize de ait. O meydandaki boş çuvallar birden böyle dönmeye başladı arkadaşlar. Ama bayağı bir dönmeye başladı. Sonrasında e, çuvallar döne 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 yukarıya doğru çıkmaya başladı. En sonunda bir tane çuval arkadaşlar o kadar e, çıktı ki e, telefonla çekebildiğim kadarını çektim. Şöyle gökyüzüne bakarak onu çekmeye çalıştım. Ve en son gökyüzüne, gökyüzünde belli bir noktadan sonra kayboldu arkadaşlar. Ben de şok oldum. Hatta e, videoyu çektim. Anneme de izlettim. O da gerçekten çok şaşırdı. E, ve aynı şekilde telefonla kaydederken de yine aynı zamanda izledik o çuvalın gökyüzüne çıkış anını. Annemle birlikte izledik ve gerçekten e, çok değişik bir duyguydu. Onu sizlerle paylaşacağım. Videosunu çektim. Tabii biz o hortumun daha fazla böyle büyüyeceğini falan düşündük. Hemen biraz sağa sola kaçtık. Çünkü biliyorsunuz bazı yerlerde o hortumlar daha da büyüyor ve orada ne var ne yok hepsini alıp gökyüzüne çıkartıyor arkadaşlar. Hatta döne döne e, arabanın yanına kadar geldi. Arabanın e, altından geçti böyle arkadaşlar. Arabayı bile biraz sarstı ama bir şey olmadı yine çok şükür. Ama o bölgede, o meydandaki çuvalları falan aldı böyle götürdü. Gökyüzüne uçurdu götürdü. Hele bir çuval gitti arkadaşlar. Yani nereye gittiğini göremedik artık. Ya çok çok uzaklara gitti de düştü veyahut hani Gökyüzüne doğru yol aldı gitti, artık bilemiyoruz ne olduğunu. Ama çok enteresan bir durumdu gerçekten. İnşallah bunu birazdan sizlerle de izleyeceğiz. O görüntüleri birazdan paylaşacağım arkadaşlar. Gerçekten o görüntülerin devam etmesi, e, o an hani devam ederse ve büyürse biz ne yaparız diye çok düşündük ama çok şükür öyle bir şey olmadı. Ama e, orada bulunan insanlar da çok hayretle izlediler. Ben ilk defa bu kadar yakından e, ve bu kadar büyük bir hortum gördüm yani gözlerimle. Tabii televizyonda falan çok izledik. Başka ülkelerde çok büyük hortumlar oluyor. Onlar ayrı tabii de. Bizim gördüğümüz böyle tatlı bir hortum diyelim buna. Çok değişik bir duyguydu. İnşallah e, Rabbim büyük böyle hortumlardan cümlemizi korusun. E, cümlemizin bağını, bahçesini korusun. Yani hepimizin e, evini, yurdunu korusun arkadaşlar. Gerçekten hortum büyük bir felaket. Hortum büyük bir afet diyelim. Hatta geçenlerde yine Karadeniz'de bir yerde büyük bir hortum çıktı. Ee, kenara doğru yaklaşıyordu, sahile doğru, kumsala doğru yaklaşıyordu ama kumsala gelmediğine çok şükür. O çok büyük bir hortumdu. Yine Karadeniz'de e, yakınımızda böyle bir hortum yaşandı. Ama o bayağı bir büyüktü arkadaşlar. Bugün gördüğümüz sadece küçük bir hortum. Ama o çuvalın gökyüzüne çıkması bugün bizi hayretler içinde bıraktı. Gerçekten böyle bir şey ilk defa görüyorum. İlk defa yaşadım bunu. O anı çekebildiğim kadarıyla çekmeye çalıştım arkadaşlar. Dedim arkadaşlarla paylaşırım YouTube'da. Sizler için onu çekmeye çalıştım. İnşallah sizler de beğenirsiniz videoyu diyelim arkadaşlar. O görüntüleri izledikten sonra da sizlerin bu olaya benzer yaşadığı olaylar varsa inşallah yorum kısmında onları da e, almak isterim. Yani yorum yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Rabbim böyle büyük felaketlerden cümlemizi korusun. Büyük afetlerden cümlemizi korusun özellikle. Her geçen gün dünya üzerinde yeni olaylar yaşanıyor. Bir takım afetler, seller devam ediyor arkadaşlar. Ve en e, önemli olaylardan biri de şu aralar çok konuşulan Büyük İstanbul depremi. E, dikkatli olalım. Yani ne olur ne olmaz tedbirimizi her yönden almaya çalışalım arkadaşlar. Ve yine e, Ekim ayında bazı olayların yaşanacağını söyleyen bilim insanları da var. Televizyonlarda konuşan yorumcular da var. Ekim ayı itibariyle her yönden bir takım değişikliklerin yaşanmaya başlanacağını söyleyen bazı insanlar var. Bakalım hep birlikte bunları göreceğiz. Allah ne gösterir biz bilemeyiz. En doğrusunu Rabbimiz bilir diyelim. Şimdi ben sizi bugün çekmiş olduğum o videoları izlemeye davet edeceğim ve izledikten sonra da yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. İnşallah yorum kısmına da hem bu görüntülerle ilgili yorumunuzu hem de bir az önce etmiş olduğumuz dualar için bir amin de yazarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Şimdi o görüntüler sizlerle, izleyin ve yorumunuzu bekliyorum. Görüşmek üzere.
Anama ver çuval gitti ya. Uuu. Bakalım nereye gitti? Hadi. Gelmez artık. Çek çek çek. Hadi oğlum, hadi gel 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 gel.
Evet arkadaşlar, hortum çıktı ve çuval gökyüzüne doğru havalandı, görüyorsunuz.
Tam kıpırdamadı bile yerinden.
Hortum aldı, çuvalı gökyüzüne götürdü. Gerçekten çok ilginç. Çok ilginç bir an şu an. Allah Allah. Bakın çuval uçak gibi havalandı gitti arkadaşlar.